Merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. <clears throat> Yeni bir bölümde daha beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, Minecraft serverimize kimse gelemiyordu. Benim de gelemiyordu yani. O yüzden bunu çözdüm. Sizlere anlama, anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önce yönetim masasına giriyoruz. Ve buradan Windows Güvenlik Duvarı, evet geldi. Windows Güvenlik Duvarı'na giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, işte bu bir programın veya özelliğin Windows güvenlik duvarını açmasına izin ver giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada bak şimdi tıklıyorum ben, oluyor arkadaşlar. Sizde olmayacak, şurada ayarlar değiştir var gördüğünüz gibi. Ben değiştirme ayarlar tabii. Tıklayın buraya. Ve arkadaşlar buradan Java'yı bulun. Evet. Bir dakika. Java'yı bulun ve çok ortak ortağın hepsini işaretleyin. Yani şu an benim Java. Şunlar böyleydi benim. Ve bunların hepsini işaretledim. Bunlar da. Tamam diyoruz. Arkadaşlar bu kadar. Evet, sorunuz olursa söyleyin lütfen.